24 Aralık Cumartesi. Birinci oturum. Edebiyat. Anlatı mı, düşünce mi? Edebiyat düşüncenin neresinde? Yer, Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi. Saat 12. Katılımcılar: Savaş Şafak Barçın, Ali Emre, Oturum Başkanı Güven Adıgüzel. İkinci oturum. İnsandan sonraki çağ. Edebiyat artık mümkün mü? Yer, Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi. Saat 14. Katılımcılar: Selahattin Yusuf, Tarık Tufan, Oturum Başkanı İsmail Kılıçarslan. Üçüncü oturum. Yüzyılın sonunda Cumhuriyet Edebiyatı'nın yüzyılı. Yer, Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi. Saat 16. Katılımcılar: Fatih Andı, Şecaattin Tural. Oturum Başkanı Mehmet Narlı. 25 Aralık Pazar. Dördüncü oturum. İnsan seni savunuyorum sana karşı. Edebiyat neyi savunuyor? Yer, Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi. Saat 12. Katılımcılar: Turgay Anar, Ahmet Sarı, Kaan Murat Yanık. Oturum Başkanı Necip Tosun. Beşinci oturum. Edebiyat kalbe iyi gelir mi? Yer, Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi. Saat 14. Katılımcılar: Erol Göka, Mustafa Ulusoy. Oturum Başkanı Gökhan Ergür. Altıncı oturum. Kahramanmaraş'ın Beş Dili. Evvelahir, Müşterek, Yitik Söz, Berdücesi, Düşeyaz dergileri. Yer, Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi. Saat 16. Katılımcılar: Ömer Yalçınova, Peren Bir Saygılı Mut, Duran Boz, Bilge Doğan, Vedat Ali Kızıltepe. Oturum Başkanı Selim Somuncu.